Evet arkadaşlar, Skyworld'e devam ediyoruz. Bu bilmiyorum, Allah bilir kaçıncı çekişim. Öyle normal değişik şeyler yapıyorum. Boş ver. What the what the what the Bu videolarımda hiç olmadı. Yani geçenki videomda oldu da. Yani bu kamera arkalarında hiç olmadı. Nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene lan. Gel geç oğlum. Yatağını da getirmiş. Ben yatıyorum, sen ne yapıyorsan yap. Yeter o. Her seferinde bir şeyler oluyor ya. Ben de artık normal şey yapıyorum. Hop, sıkıntı etmiyor. Hop. İyi geceler. Baba. Hadi siz yatsan oğlum, yat yat oğlum, yat yat. Heh, yattı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Adaları gezelim. Kanka senin adana gidelim önce, bir yolda yapmış. Neyse sadece zaten orada <coughs> orası sadece <coughs> hapşura hapşura söylemedim. Orada zaten sadece laf. Nereye kazıyorsun sen? Gel sana madene inek bir şeyler yapak gel. Şş, gelsene çocuk. Şş, gel lan. Şş, nereye gidiyorsun oğlum? Öldü. Oha, buradaki tek cam ne alaka oğlum? Bu evin içinden geçilmiş kanka. Kim geçtiyse Allah ondan razı olsun. Daha ne istiyorsun? Daha ne olsun kanka? Daha ne olsun? 7 tane elmas var. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ya orada bir şey kalmadı kanka, ben sömürdüm her şeyi. Ya sömürürüm böyle. Sen de oradan önce onu kemir. Heh. Oldu mu kanka? Hop. Hoppa. Hop.
O ekmek. Sana buğday, taş kılınç. Oo, daha ne istiyorsun kanka? Gel sana bir taş kılınç atayım yeni çocuk. Şş, yeni çocuk. Neredesin? Gel. Gel, oraya merdiven koydum herhalde, yok. Al. Alsana oğlum, taş kılıncın aşağı gitti. Git al. Allah'ım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Allah'ım ne yapıyorsun? Git taş kılıncını alsana, bak ben alırım ha. İkinci katta merdivenleri de koydum sana. Köylülerin evinden odun alıyor. Gel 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 bu evin ikinci katına. Ha. Ha. Okey. Ben böyle evleri gezip loot yaparım ha. Tabi geçenki oyundaki Furkan bir şey bıraktıysa. O benim, o benim. Çeksene lan, sana baltayla kırayım. Benim oldu, sen benim. Kanka bu evlerin altında uzaylı. Bu kanka uzaylı aynen, bu da benim geçenki bölümdeki gibi arkadaşım olsun. Geçenki bölümdeki harbi arkadaşımdı. Ama bu ne şu an bilmiyorum bak. Uzaylı bunların altında maden çıkıyor ha arada bak. Çok güzel. Hatta hapishane bile çıkıyor ha. İstersen git gez. Bak sana önerimdir. Ama sen niye konuşmuyorsun? Biraz konuş. Konuşsana oğlum. Şşş. Allah'ım. Konuşma. FM. Kanka. Şimdi. Sen gel şu evin camlarını uçur. Okey. Camlarını piç et bunların. Ya altındaki bloğu da kırmazsın ha. Tamam gel sana yeni ada göstereyim bir tane, gel. Gel bir tane yeni ada göstereyim sana. Gel takip et beni. Bir tane yeni ada göstereyim sana. Düştüm. Üş. What the is going? Boş ver o odunu sonra alırım. Bak şimdi köylü yolundan kanka ben şey yapıyorum uzaylı. Köylü yolundan direkt şuradaki suya atlıyorum ben. Su.
Kanka ben kovamı alayım gidip. Ay, kova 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 kova. Kova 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 kova. Rinsa. Hop. Selamünaleyküm. Şimdi ben gideyim köylü adasının altındaki şeyi alayım. Köylü adasındaki altındaki suyu. Oradaki su adasına gideyim. Hop. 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 Tabii ben mükemmel bir parkurcu olduğum için böyle adalara gidebilirim arada. Ben alttaki adaya gitmek için yolumu açtım. Gittim. Oh, mükemmel bir ada. Oğlum bu bölüm iki yeni ada keşfettik. Okey. Mükemmeldi, iki yeni ada keşfettik ah. Bu yeni adamızda artık bir dahaki videomuzda gezelim. Bu video bayağı bir kısa oldu lan. Neredesin? Ya bak köylünün o köylü yerinin tamam. Şeyine git. Neydi? Kuyu. Tamam. O kuyunun orada bir tane şelale gibi bir şey göreceksin. Ben koydum tabi. Aşağı inersin oradan. Aşağı inersin işte. Köylü var. Ne yapayım kanka? Dur geliyorum. Boş ver kanka. Gelirim, gelirim. Çok samimi olduk uzaylıyla. Heh, heh geliyorsun, gel gel gel. İsminden gördüm. Hop atla oraya direkt suya. Suyu da yani tutturdum kanka. Boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Boğuluyorum. Yandan az çıkıp nefes alayım şöyle. Sıcı sıcı sıcı. Lan TP atma lan, hilekar. Adam TP atıyor. Tabi uzaylı aslında. Uzaylıya da hilekar TP'ci denilmez. Kanka ben buradaki kumları şeyle alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Kürekle alabiliyorum herhalde ben bunları sadece. Dur veya direkt cam yapsam. Aynen. Cam yapayım. Şöyle güzel cam. Uf. Sudan çık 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 çık. Nilüfer'in üzerinde dur. Lan blok koy. Hadi koy. Koy koy. Ağacın içinden geçmek için bir insan alttan başlar.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir anda kesildi, özür dilerim. Görüşürüz. Tün tün tün. Sonra artık yeni şeyimi koyacağım. Adı nedir? Dur sona koyamam, bunu sona koyacağım, doğru. Boş verin arkadaşlar şimdi. Sonra da yeni şeyimi koyacağım. Giriş ve kapanış jeneriğimi. Artık onlar da olacak. Neyse, bay bay.